Eğer Allah size Rahman esmasıyla tecelli ederse, o an tüm mahlukat gözünüzde bir olur. Her zerre vahdet-i vücut deryasına dökülür. Artık baktığınız her canlıda Allah'ın eşsiz bir yansımasını izler. Onların göz bebeklerinde saklı olan o derin manayı aramaya başlarsınız. O gözlerde asıl görünen Rahman'ın kendisidir. Tecelli zat değildir, sadece bir yansımadır. Elbette Allah her şeyi görür ama gönül bazen rıza göstermez, mutmain olmaz. Ona karşı öylesine derin bir hasret yaşarsınız ki soluğunuz yetersiz kalır. Ne halde olduğunuzu görmesini isteyip, onun da o an için sizi izlemesini arzu edersiniz. İşte o an ihtiyacınız olan tek şey size derinlemesine bakan bir çift gözdür. O an karşınızdaki bir kedi bile olsa onun gözlerinde Rahman'ın yansımasını görüp o yüce tecelli önünde saygıdan eğilmek istersiniz. Dışarıdan bakanlar bu durumu garipseyebilir. Oysa siz o kediyi değil, Rahmani hakikati selamlıyorsunuzdur. Tıpkı bir zamanlar meleklerin Adem'e secde etmesi gibi. Melekler aslında Adem'e değil, Adem'deki o sonsuz vahdeti vücuda, yani Allah'ın oradaki tecellisine secde etmişlerdi. Melekler bu sırrı anlamıştı. Peki ya İblis? Sanmayın ki o anlamadı. O da bu